Resulullah Aleyhisselam müminin niyeti amelinden hayırlıdır buyurmuş. Yapılan amel hacı tavaf etmek bile olsa o niyet dediğimiz işi koordine etme, tayin etme, yani o Allah'ın rızası için değilse, yani orada bir anı seyyali aklının ucundan şuradan da bir selfie yapayım da Kabe'ye doğru görsünler nasıl bir adam olduğumu. Söyleme değil ha, kalbinden geçirse vallahi bir kıymet harbiyesi kalmıyor abi. Ya bu işler bu kadar zor, bu kadar ağır. Ya biz nasıl yapacağız? İçte bela, sıkıntı, musibet. Bu böyle mi? Hayır, böyle değil, zor değil. Sadece ilmi olarak iyi besleneceğiz. Nafile ibadetlerde riya olur. Yoksa bir adam namaz kılıyor, namazın farzı. Bunun riyası olmaz. Adam şunu diyemez yani, akşam namaza durdum. Böyle feyiz içinde tek başınayım. Mescitte de kimse yok. Allahu Ekber dedim tek başına böyle hoş bir sedayla teremmüm ediyorum. Güzel böyle tilavet ediyorum ve birisi içeriye girdi. Ya aman şimdi buna gösteriş yapıyorum gibi bir his oluşursa ben susayım, sesi kısayım. Bu sefer sesi kısmanın adı riya. Normal şartlarda sarıkla namaz kılan bir adamsın. Veya kılmıyorsun. O gün sarık takmak canın istedi. Yani o sarığı şimdi takacaksın. Bir baktın ortama şöyle değişik değişik adamlar var. Ya ben şimdi bunu takarsam adamlar der ki ya bu nasıl adam? Hava atacak yer arıyor. Showman. Dedin, takmadın ya. Bu sefer bu riya oluyor. Riya nedir o zaman? Bir şeyi Allah'tan gayrına sunmak olduğu gibi Allah'tan gayrının nazarından çekmek de riya oluyor. Dolayısıyla riya bu yapılan kutsi hizmetlerin içerisinde başımızın belası bir mesele. Riyanın tarifi neydi? Amellerde Cenab-ı Allah'tan gayrına o ameli beğendirmek, onun nazarına onu sunmak. Dolayısıyla iki yüzlülük.